Arkadaşlar bugün yeni aldığımız Minecraft oyuncaklarını açacağız. Ben hemen bunu açtım. Açtım. Ve neler çıktığını size göstermiyorum. Neler çıkacak acaba? Siz de öyle diyorum. Ne acaba bunlar? Aha. Böyle çıkarılıyor. Beklemeyin, ben bunu çıkarayım. Çıkarıp geliyorum. Ve çıkardım. Bakın. Ve çıktı. İşte karakterlerimiz şunlar, boşta kaldı ya. İlk bunu tanıtayım o zaman. Bu Spider-Man. Spider-Man çıktı ilk önce. Kılıcı, kazması, her şeyi de var. Barut bile var. Nasıl çıkıyor barut? Barut ne alaka? Aa, bunlar neden açılmıyor? Ha, bunlar bantlı. Evet evet bunları bantlamışlar. Bunları bunları ben sonra açayım. İlk önce karakterler. Bir tanesi ha, bir tanesi eksik diyordum. Bir tanesi de burada. Çeviriyorum yüzünü. Robot. Nasıl bir robot? Hemen hangi robot olduğunu göstereyim size. Buradaki galiba şuradaki robot mu? Ha, bakın şuradaki siyah robot. Şimdi bunu alalım. Buradaki siyah robotumuzu da aldık. Barutı marutı var. Şimdi sıra Kaptan Amerika'da. Kaptan Amerika. Kalkanı nerede bunun? Bunun aslında kılıç kalkanın yerine kalkanı olması lazım. Hatta resiminde bile kalkanını gösteriyor. Kalkanı olduğunu ama yok. Bundan puan kırıyorum. Çok kötü. Neden kalkanı yok? Nerede bantlı? Aynen. Sırada Superman. Bakalım. İyi. Kafası üç yüz altmış beş derece dönmüyor tabii ki de. Gözlerinden lazer atamıyor. Ama bayağı iyi. Elleri falan oynuyor. Daha gevşemedi tabii. Süper, süper. Şey de burada Superman. Bu da bunun kim olduğunu ben de bilmiyorum. Az önceki robot ama bu ne? Bunu da galiba şuradaki resimlerden gördüm ben. Göstereyim hatta. Buradaki resimlerden hangisi? Ah. Şu. Şu buradaki resimlerden. Şimdi bunu da açtık ve son olarak karakter olarak da bir daha bunları falan açacağız. Steve. Evet, bunun adı Steve. Aa.
Steve. Steve ama buradaki fotoğraflarda var mı Steve? Aa, Steve fotoğraflarda yok. Bakayım. Yok, evet. Tamam. Ben şimdi şunların bantını falan açıp geliyorum. Ve geldim. Bayağı uzun sürdü. Hatta pakete birazcık fazla zarar verdim. Ama çıkarttım. Kazma. Birinci kazma. Barut. Birinci barut. Çiçek. Ha. Birinci çiçek ve kılıç. Çiçek yerine balta verseler daha iyi olur. Du. Ama vermemişler. Hepsi birinci. Şimdi iki tane barut. Evet, yanlardaki de uçtu. Onları fark ediyorum. Bari şu ikinci barutlar yerine şunları alalım. <laughs> Çıkmış bari. Üçüncü barut. Bayağı hızlı gelişiyorlar barutlar. Ama barutlardan birazcık daha fazla var galiba. Hadi çık artık. Bu neden çıkmıyor? Evet, her şey çıktı. Bir bu çıkmadı. Şimdi bunu da ekliyorum. Ufak bir sıkıntı ardından devam ediyoruz. Barutlar dörde ulaşmıştı en son. Ya bunların hepsi uçmuş. İlk önce barutları yapacağım ya. Şöyle bir tane daha barut. Bu beş tane barut. Evet. Helal olsun. Çiçek, kılıç ve kazma daha bir. Yok artık. Ve ikinci kazma. Ve ikinci çiçek. Dur, bunlar açılmamış mı? Ve <laughs> şaşırmadık, altıncı barut. Yeter artık barut. Ve üçüncü çiçek. Bir tanesi de var, çıkmıyor gene. Çıktı, tamam. Ee, şöyle bakın, çıktı. Ah, bekleyin, ben bunu düzeltip geliyorum. Biraz sıkışmış.
Ve son şeyleri de hallettim. İkinci kılıç. İkinci kılıç. Ve üçüncü kazma. Evet, kılıç neden bu kadar az çıktı? Çünkü Java'da kılıç yapılmıyor. Balta yapılıyor. <laughs> Bekle, gerçekten neden? Heh, bir tanesi buradaymış. Heh, tamam, üçüncü. Evet, hepsine fark atan barutumuz işte burada. Şimdi yerlerini koyacağım ve diğer karakterleri de koyacağım. Tanıtacağım. Ve hepsini yerine koydum geri. Spider-Man eşyaları, robot eşyayı, eşyası, Kaptan Amerika eşyaları, bu ne olduğunu bilmediğim şey eşyası, Superman eşyası, Steve eşyaları. Hadi bakalım, başka şeyler aldığımda tanıtmaya devam edeceğim. Hadi bay bay.